Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlere PUBG Mobile'in GameLab üzerindeki kurulmama sorunu %0.1 veya %99'da kalma sorununun çözümünü göstereceğim. Arkadaşlar bu sorunun tamamen GameLab ile alakalı bir sıkıntı. Bakın ben de sorun yaşandı ve kendim bir şekilde yaptım. Size de bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve nasıl kolayca yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi bu PUBG Mobile'in GameLab üzerindeki sorunun nasıl kaldıracağınıza gelelim şimdi. Buraya GameLab PUBG yazıyorsunuz direkt. Tamam arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz ya. Bakın en önce GameLab'ı tamamen kaldırmanız gerekiyor. Tamamen nasıl kaldıracaksınız arkadaşlar? Mesela GameLab'ı hani bakın şu uygulama vardır illaki. Şu Uninstall GameLab. Buradan oyunu kaldırıyorsunuz ya. Direkt dosyalara giriyorsunuz. Dosyalarınızı ben genelde şeye kurarım. Adını siz söyleyeyim. Ben genelde D'ye kurarım. Belki siz C'ye M'ye kurmuşsunuzdur. Mesela bak. Benim C'de bir şey yok. Bakın D'de temp diye bir dosyanın içine koymuşum. TX Game Download diyor. Gördünüz. Mesela sizde de bu neredeyse bulun arkadaşlar. Nereye kurduğunuzu. Bunu kaldırıyorsunuz. Ben şimdi daha o yeni kurduğum için kaldırmayacağım. Çünkü tekrardan yapmam uzun sürer. Daha uygulama iniyor. Daha sonra arkadaşlar burada GameLab'a sitesine girdiğinizde şu PUBG Mobile'in üzerine basıp da indirmeyeceğiniz arkadaşlar. Direkt sağ üstten indireceksiniz. Büyük ihtimalle size siyah ekran sorunu verebilir arkadaşlar. Siyah ekranı da şöyle çözeceksiniz. Buraya denetim masası yazacaksınız. En önce GameLab'ı tamamen kapatacaksınız. Nasıl tamamen kapatacaksınız? Şu bakın GameLab'a çıka basacaksınız siz eğer size siyah ekran sorunu oluyorsa. Daha sonrasında denetim masası diyorsunuz. Burada programlara giriyorsunuz. Programlar ve özellikler diyorsunuz. Bakın burada GameLab'a tıklayacağınız, kaldır ve değiştir diyeceksiniz. Evet diyeceksiniz. Ve buradan şimdi tamir ede basacaksınız. Ama GameLab Uninstall'ın şimdiki tamir edinden yapmayacaksınız bunu. Denetim masasındaki tamir etten yapacaksınız. Sorunu böylece halletmiş olacaksınız. Ve hani diyelim ki bunları yaptınız olmadı. Yani yaptınız fakat yani olmuyor, tamam mı? Bir tek çözüm daha var. O da şu. Şu virüs ve tehdit korumasına giriyorsunuz. Bende şu an açılmıyor. Bug'a girmiş. Bunların hepsini kapatacaksınız uygulamayı indirmeden önce. Ve şu uygulama ve tarayıcı denetimine geliyorsunuz ve bunları kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Yine olmazsa arkadaşlar Bence bilgisayara format atmayı deneyebilirsiniz. Dosyalarınızı bir flash atın. Format attıktan sonra tekrardan geri takın. Tam bir format maksimum. Yani eğer ayarlardan bilgisayar sıfırlarsanız maksimum yarım saat sürüyor. Yarım saat hani sıfırlasanız bilgisayarı, yarım saatte dosyaları alsanız bir saatinizi anca alır. Yani bence öyle yapın. Yani eğer çözümü yapabildiyseniz ne hoş bana. Like istemeyeceğim. Eğer video hoşunuza gittiyse zaten kendiniz atarsınız. İyi günler dilerim. Bay.